Türkiye'nin özellikle Münbiç bölgesinde Amerikan askerlerinin P K K'nın çekilmesini ve Fırat'ın doğusuna çekilmesi noktasındaki değişmez şartını Amerika Birleşik Devletleri müttefik olan Türkiye'ye karşı hayır demedi ama Münbiç'i Rusya terk etti. Dolayısıyla Rusya ile Türkiye'yi dengeledi Münbiç'te. İran, bir harita gönderdim ben size. Haritayı verirseniz bakın, İran Rusya ile Rusya'nın olduğu yerde İran askerleri var. Harita çıktığında göreceğiz.
Yönetmenimizden rica edelim son gönderdiğimiz haritayı.
Şimdi nasıl oluyor da Amerika'nın kontrol ettiği sarı bölgede, yani Suriye Demokratik Güçlerinin olduğu bölgede İran askerleri var.
Hı hı.
P K K var. İran askerleri var bakın sarı bölgede. Ve A B D askerleri var. İran da orada. Rusya'nın yoğun olduğu bakın Lazkiye, Tartus, Hama, Humus bölgesine baktığımızda e, bu bölgede İran askerleri var.
Hı hı.
Yani üstü yeşil, ortası beyaz, altı kırmızı olan işarette İran askerlerini gösteriyor.
Hı hı hı.
E nasıl oluyor? Rus askerlerinin çoğunluk olduğu bölgede İran askerleri var. Yani dolayısıyla aslında bu anlamda baktığımızda tamamıyla e, bölge çıkarları konusunda Amerika'da, Rusya'da ortak noktada buluşuyorlar. Yani Rusya'nın amacı ne burada? Rusya'nın amacı Lazkiye ve Tartus'ta üs bulundurarak kaybettiği Libya'da ve Afrika'nın kuzeyinde kaybettiği üslerini Suriye üzerinden kurmak.
Üsleri korumak işte.
Amerika neyi hedefliyor? Amerika'da P K K ve P Y D'yi destekleyerek gelecekte Türkiye'yi domine eden bir uydu devletini kurmak istiyor ve ekonomik olarak kendi harcamalarını
Hı hı.
Alıyor payı.
almak istiyor.
Hı.
Şimdi Rusya ne istiyor? Para istemiyor, üs istiyor. Onu elde etmiş vaziyette.
Evet.
A B D üs istemiyor, para istiyor, onu elde ediyor.
Biz
İran, İran'da ne istiyor?
Kazan kazan.
İran'da Şia yayılmacılığı üzerinden bölgede aktif rol almak istiyor. E bu Amerika'nın da işine geliyor, Rusya'nın da işine geliyor. Dolayısıyla bu açıdan baktığımız aslında Türkiye'nin siyasi istikrar sağlanmasında bir mecburiyetten dolayı rol aldığını söylememiz gerekiyor. Nedir o mecburiyet? Rusya, Ukrayna Savaşı'nda artık Batı ile Avrupa ile karşı karşıya ve istiyor ki Suriye'deki istikrarla askeri anlamda bir cephe olmasın kendisine. Türkiye öyle veya böyle bu cephede kendisine rol biçecek. Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman
ve savaşı da teğet geçirmek istiyoruz.
teğet geçilmek istiyor, evet.
Bizden
Şimdi iki bin yirmi yılında hocam düşürülmüştü uçaklar. Baktım ben bu arada hemen e, internetten. Dolayısıyla aslında Türkiye iki bin yirmi yılında Esed'le ilgili siyasi istikrarın olması gerektiğini fark etmedi.
Hı hı.
bin on altıda FETÖ'den sonra Türkiye attığı her adımla muhalif unsurlarla Suriye rejimini yakınlaştırmak istedi. kırk beş kırk dört tane askerimiz şehit edilmesine rağmen İdlib'de Suriye rejimine çok ciddi bir müdahalede bulunmadı Türkiye. Çünkü bu anlamda Türkiye Suriye ile savaşarak sonuca gitmek istemiyor. Suriye muhalif unsurlarını Esed rejiminin saldırılarını önleyerek barışın ve istikrarın sağlanması için bir koz elde etmek istiyordu. Bunu başardı. Yani yapmış olduğu harekatlarla, dört harekatla Suriye'nin kuzeyinde İdlib bölgesinde istikrar sağladı. Suriye rejim unsurlarıyla muhaliflerin çatışmasını durdurdu. Durdu bu şekilde.
Hatta Moskova'da e, Astana sürecinde muhaliflere de orada yer verildi.
Tabii Astana sürecinde muhalifleri kabul edilmemişti. Türkiye'nin bu anlamdaki baskılarıyla bu kabul edildi.
Kabul etti ondan sonra. Aynen.
Yani dolayısıyla aslında işin başından beri Türkiye Suriye'de istikrarı istiyordu. Neden on birdeki çıkan iç çatışma öncesi nüfus cüzdanlarımızla Suriye ile Türkiye arasında gidiş gelişler vize kaldırıldı, hı hı. anlaşması yapıldı? Çünkü Suriye'nin kuzeyinde Türkiye, Kilis, Gaziantep'teki bir amcaoğlu Türkiye'de, diğer amcaoğlu Suriye'de. Yani köyler ikiye bölünmüş vaziyetteydi. Ee, Suriye için uygun bir zaman ihtiyaç var. Evet, önümüzdeki süreçte çok kısa zamanda bu istikrar sağlanamaz. Çünkü bu anla...
Her şey muhalif olmuşsunuz hocam.
Efendim?
Ya birçok muhalif olduğunuz konu olmuş.
Çok vardı, ben araya girmek istemedim ki tartışma çıkmasın diye yani şey olarak. Evet. Güzel güzel konuşmuş olduk böylece. Şimdi askerleri çekeceğim size. Esed iki bin yirmi iki yılında Türkiye ile görüşmelerin sekteye uğramasının temelinde Suriye rejiminin Türk askerinin çekilmesi şartının öne koşması vardı. Şu anda bu anda bu dillendirilmiyor. Çünkü artık Türkiye'nin askeri anlamda Suriye'nin kuzeyine çekilmesinin mümkün olmadığı netleşti. Neden netleşti? Şimdi siz kan davası gütmüşsünüz. Türkiye olarak Suriye muhaliflerini rejim unsurlarına karşı desteklemişsiniz hı hı. ve çatışmışlar. Rejim unsurları muhaliflerin üzerine bombalar yağdırarak birçok insanı katletmiş. Kan davası oluşmuş yani. Şimdi Türkiye Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı bundan bir ay önce. İlk gündeme geldiğinde dedi ki biz evet Suriye rejimiyle yakınlaşma, Esed'le görüşmelerimizi yapacağız ama bugüne kadar yol yürüdüğümüz insanları da yolda bırakmayacağız dedi. Yani bu demektir ki biz biz ÖSO'yu, muhalif unsurları tek başına yalnız bırakmayacağız. Esed unsurları karşı karşıya getirmeyeceğiz. Şimdi kan davası olan bir yerde Türkiye askerlerini çekerse Suriye rejimi ne yapar? Suriye rejimi devlet politikası olarak bunu hayata geçirmese bile muhaliflerin Suriye rejimindeki ordulardaki insanlardaki mahalledeki insanları öldürmesinin karşılığında, kan davası karşılığında oradaki aileler muhalifleri affedecek mi? İşte askeri bir güç olmalı ki bu süreç, bu kan davası sükunetle geçiştirilebilsin.
Şunu şunu sorayım.